Ben Nikola Tesla. 10 Temmuz 1856'da o zamanlar Avusturya İmparatorluğu sınırları içinde, bugünse Hırvatistan sınırları içerisinde kalan Smilijan şehrinde doğdum. Babam bir din adamıydı. Annemse <laughs> ne muhteşem bir kadındı. Arkadaşları ve akrabalarımız arasında kendi başına yeni ev aletleri icat etmesiyle ünlü bir ev kadınıydı. Annemin bu mucit hali, merak ve yetenekleri bana geçmiş olacak ki hayatım hep kimsenin hayal bile edemediği deneyleri yaparak ve yeni buluşlar keşfederek geçti. Tam 700'den fazla resmi patentli buluşum var. Üniversitede mühendislik okurken bir yandan da dünyada alanımla ilgili yapılan araştırmaları takip edebilmek için ana dilim olan Sırpça dışında İngilizce, Almanca, Fransızca ve İtalyanca da öğrendim. 1882 yılında cebimde 4 sent parayla hayatımın büyük bir kısmını geçirip ömrümün sonuna kadar yaşayacağım ve buluşlarımın çoğunu gerçekleştireceğim Amerika Birleşik Devletleri'ne yerleştim. Elektrik, dünyada var olan en büyük mucizelerden biridir. Elektrikli yılan balığını duydunuz mu? Bir atı bile çarparak şok edebilir. Eski Mısır kaynaklarında da Nil fırtınası olarak geçer. Peki bu kim? Tabii ki Benjamin Franklin manyağı. Fırtınalı bir havada elinde uçurtma ipine bağladığı metal anahtarının bedeninde yaptığı sarsıntıyla yıldırımın elektrik akımı ürettiğini gösterdi. Böylece elektriğin tanrısal bir güçle alakası olmadığını ispatladı. Bugün için elektrikten vazgeçmeniz mümkün mü? İşte Franklin gibi bilim adamlarının cesareti sayesinde elektrik günlük hayatın parçası haline geldi. Ha, elbette Lucy Galvani demir bir çengele astığı ölü kurbağayla bakır tellere dokunduğunda bacaklarının seyirdiğini fark ederek hayvan elektriğini buldu. Yani anlayacağınız, ben Amerika'ya Kolomb'tan 400 yıl sonra ayak bastığımda elektrik çoktan keşfedilmişti bile. Hatta elektrik enerjisiyle çalışan ilk ampuller aydınlatma amacıyla kullanılmaya başlanmıştı bile. Ne var ki elektriği üretildiği yerden kullanılacağı yere ulaştırmak ve tek bir ampulü yakmak bile büyük bir maliyet ve teknik bir beceri isteyen işti.
İşte önce hayal ettim, sonra da uğraşa didine başardığım buluşlarım sayesinde tüm dünya bugün günlük hayatı kolaylaştıran pek çok alete kavuşma olanağı buldu. Sabah uyandınız, hava alacakaranlık. Elektrik düğmesine dokundunuz ve tavandaki floresan lamba yandı. Aydınlık. Ne güzel değil mi? Benden önce elektrik üretimi vardı elbet ama üretildiği yerden 10 kilometre uzaklığa aktarılması çok pahalı ve zordu. Zaten kafama takılan ve çözüm bulmak için beynimi kemiren ilk sorun da bu oldu. Uzun uğraşlar sonunda alternatif akımı buldum. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Niagara Şelalesi'nde üretilen elektriğin yakındaki bir kente aktarılması için önerdiğim alternatif akım projesi kabul gördü. O güne kadar elektrik üretimi ve üretilen elektriğin kullanıcıya iletilmesi için doğru akım yani DC kullanılıyordu. Dönemin en büyük şirketi General Electric'ti ve sizlerin çok iyi bildiği ünlü bir bilim insanıyla çalışıyorlardı. Edison. İşte Thomas Edison'la rekabetimiz o günlere dayanır. Bir süre kendisinin şirketinde ben de çalıştım ancak bir projesi için beni aylarca çalıştırıp sonra da vaat ettiği ücreti vermeyince aramızdaki ipler tamamen kopmuştu. Gerçi kendisi ölüm döşeğindeyken özür dilemek üzere beni görmek istemişti ancak benim bunlarla uğraşacak gerçekten zamanım yoktu. Elektrik düğmesini bastığınızda yanan floresan ampulü de ilk olarak dünyaya Chicago'da 1893 senesinde Dünya Forum'da ben tanıttım diyebilirim. Şaşırdınız değil mi? İşte ta o zamanlarda da böyle fuarlar oluyordu elbet. Edison tarafından bulunan akbur ampuller çalışırken aşırı derecede ısınıyor biliyorsunuz. Isıyla kaybedilen enerjinin daha az, ortaya çıkan ışığınsa daha güçlü bir lamba ne iyi olurdu. Bu amaçla içi gazla dolu elektrik anahtarına bastığınızda floresan dediğimiz bir ampulün iki ucu arasında adeta futbol oynamaya başlayan enerjik gaz moleküllerin saçtığı sakar ve şaşkın ultraviyole ışığın topları tüpün duvarına çarptıkça gözle görülebilir ışık oluşuyor. Ve günaydın. Odanız ve gününüz aydınlıkla doluyor. Artık sabah haberlerini almak üzere televizyonunuzu ya da radyonuzu açabilirsiniz. Ha, <laughs> radyo dedim de aklıma geldi şimdi. Siz radyoyu Marconi icat etti zannediyorsunuz ya. Amerikan Yüksek Mahkemesi 1943 yılında aldığı kararla radyoyu benim icat ettiğimi kabul etti. Ama ben Bunu pek umursamadım. Marconi radyo için benim patentlerimden sadece 17 taneciğini kullanmıştı ama iyi bir insandı ve hevesi kırılmadan yoluna devam etmesi iyi oldu. Bu arada bugün siz artık kumandanızla oturduğunuz yerden televizyonunuzu açabilirsiniz. Ya da canınız sıkılırsa oyuncak helikopterinizi uzaktan kumandanızla dilediğiniz yöne uçurabilirsiniz. Tabii ki benim bu kablosuz enerji ve elektromanyetik dalga transferi buluşlarım sayesinde. Bu kablosuz enerji transferi konusu benim için çok önemli, biliyor musunuz? En büyük hayallerimden biri icat ettiğim ve halen benim adıma anılan Tesla bobini sayesinde tüm dünyaya sınırsız ve ücretsiz elektrik enerjisi üretmekti. Çılgınca değil mi? Bu hayalim için başlangıçta bana destek veren yatırımcılar bunu başarmam halinde enerji dağıtımından para kazanamayacaklarını anlayınca verdikleri desteği geri çektiler. Oysa benim düşünceme göre para insanların ona biçtiği değere sahip değildir. Ben bütün paramı deneylerime yatırdım. Yeni buluşlar yapıp insanoğlunun yaşamını biraz daha fazla kolaylaştırmaya amaçladım. Kim bilir, belki siz de tüm insanlara ücretsiz elektrik hakkı hayalinin peşinden koşar ve bir gün başarırsınız. Tesla bobini yalıtkan bir silindir boruya sarılmış iki farklı kalınlıkta telden oluşuyor. Aslında başlangıçta kalın telden geçen akım daha ince telden yapılmış ikinci bobine geçtiğinde akım voltajı müthiş bir artış gösteriyor. Milyonlarca voltaj elektrik oluşturmak mümkün oluyor. Tıpkı bir sulama hortumunun ucunu sıkıştırarak daralttığınızda suyun hortumun ucundan hızla fışkırması gibi bu yolla 2,5 kilometre uzaklıktaki ampulleri kablo kullanmadan yakmayı başardım. İzleyen herkes büyülenmişti elbette. Hatta bu yolla yapay şimşekler üreterek gösteriler düzenleyip insanların dikkatini çalışmalarıma çekmeyi başarmıştım. Bu ne işime yarayacak bir gün demeyin lütfen. Okula ya da işe gideceğiniz otomobillere hiç ihtiyacınız yok. Otomobil motorların akülerinden aldığı düşük voltajlı doğru akımı kullanarak motor ateşlenmesi yapan sisteminde aradan 132 yıl geçmesine rağmen bu benim icat ettiğim Tesla bobini kullanılıyor. Üstelik neredeyse hiç ama hiç değişmeden. 2000'li yıllarda bir otomobil üreticisi benim adımla elektrikli motor kullanan bir otomobil üretmeyi başarmış. Tesla isimli bu araç saatte 100 km hıza 3.6 saniyede çıkabiliyor. Ne etkileyici değil mi? Otomobil demişken çalışmakta olan bir otomobil motorunun aküyü geri şarj etmek için kullandığı alternatörlerde benim buluşum. Yani akım kendi kendine etrafında dairesel bir elektromanyetik alan oluşturuyor. Böylece hareket enerjisinden elektrik enerjisi üretebilirsiniz. Bu hareketi akarsu, rüzgar, deniz dalgaları gibi yenilenebilir ve neredeyse sınırsız olan kaynaklardan elde edersiniz. Dünyanın sınırlı kaynaklarını tüketmeden insanlığın gelişimine katkı sağlamış olursunuz. Size bunlar hiç garip gelmiyordur tabii ki.
Bir de beni düşünün. 132 yıl önce bunları söylerken sadece yüzüme tuhaf tuhaf bakıyorlardı. Sermaye grupları ve şirketlerin çatışmasında arada kalan hakkı yenilen biri oldum. Kimileri beni garip buldu, kimileri şizofren olduğumu düşündü. Kimileri ise insanlığı kurtaracak buluşlar yapan gizemli bir dahi olduğumu. Bense 132 yıl önceden şu sözlerimi tekrar etmek isterim. Eğer güç elde etmek için yakıt kullanırsak sermayemizden yeriz ve onu hızla tüketiriz. Bu yöntem barbarcadır ve müsrefildir. Yeni nesillerin çıkarı için bu yöntemi durdurmamız gerekir. Günde milyonlarca varil petrol tüketilen bir dünyada hayal gibi görünüyor ama hayallerimin çoğunun sizin yaşadığınız yüzyılda gerçek olduğunu görünce umutlanıyorum. Bırakın doğruları gelecek söylesin ve herkesi eserlerine ve başarılarına göre değerlendirsin. Bugün onların olsun ama uğruna çok uğraştığım gelecek benimdir.